Yaralarım sızlıyor göz oldu, şu yüreğim yandı yandı köz oldu. Aşkımız bak el aleme söz oldu. Düşürdüğün diller bitirdi beni. Yaralarım sızlıyor göz oldu, şu yüreğim yandı yandı köz oldu. Aşkımız bak el aleme söz oldu. Düşürdüğün diller bitirdi beni. Bahar geldi mor sümbüllü bağ oldu. Yazda geçti karlı karlı da oldu. Deli gönlüm içmeden sarhoş oldu. Kadeh kadeh aşkın bitirdi beni. Bahar geldi mor sümbüllü bağ oldu. Yazda geçti karlı karlı da oldu. Deli gönlüm içmeden sarhoş oldu. Kadeh kadeh aşkın bitirdi beni. Sevdana düşeli ahuzardayım. İçerim yanıyor sanki kordayım. Nerede bıraktıysan hala oradayım. Beklettin yollar bitirdi beni. Sevdana düşeli ahuzardayım. İçerim yanıyor sanki kordayım. Nerede bıraktıysan hala oradayım. Beklettin yollar bitirdi beni. Bahar geldi mor sümbüllü bağ oldu. Yazda geçti karlı karlı da oldu. Deli gönlüm içmeden sarhoş oldu. Kadeh kadeh aşkın bitirdi beni.